Eda! Kapıyı aç. Eda!
Ama vukuatlı ev olmuş ya burası.
Aç kapıyı. Özür diliyorum. Bak o kadar çiçek aldım sana. Aç kapıyı Eda.
Git buradan Yaman.
Eda! Aç kapıyı. Eda! Aç kapıyı dedim. Eda! Lütfen aç kapıyı. Allah cezanı versin. Hayır. Çocuklarımı ver gideceğim.
Baba bu adam işte kocası.
Eda!
Baba, bir şeyler yapsana.
Çocuklarımı istiyorum Eda.
Ben ne yapayım kızım?
Aç kapıyı dedim.
Tanımadığım insanlar ya.
Aç kapıyı Eda.
Yaman bağırma.
Çocuklarımı istiyorum dedim.
Yaman rezil ettin beni herkese. Git artık.
Neden? O herife mi rezil oluyorsun Eda? Aç kapıyı.
Baba.
Aç kapıyı
Korkma kızım.
Sakin ol Merveciğim, bir şey yok.
dedim. Aslanlarımı istiyorum. Neredesiniz? Aslanlarım benim neredesiniz?
Tamam. Ç- çocuklar kardeşini de al içeri gidin.
Aç kapıyı Eda. Bak yoksa kırarım ha.
Dışarı çıkmayın sakın.
Aslanlarım benim. Neredesiniz? Kapıya.
Yaman rezil ettin beni herkese.
Çekil.
Baba adam içeri girdi.
Dur kızım. Dur kızım.
Baba, ya bize bir şey yaparsa?
Yok kızım, bir şey olmaz.
Çok sarhoşsun Yaman. Bu halde çocukları veremem sana.
Hayır efendim. Bu iş bu gece çözülecek. Aslanlarım benimle gelecek. Sen eğer istiyorsan adamla kalabilirsin. Ben aslanlarımı alır gidiyorum bu evden.
Ne biçim konuşuyorsun Yaman?
Hop efendi. Dur bakalım orada.
Vay. <laughs> Modele bak.
Bak kardeşim, kendine çeki düzen ver. Gecenin bir vakti evime böyle gelemezsin.
Bak sen bana karışamazsın. Aslanlarımı alıp gidiyorum buradan.
Çocuklarını almak istiyorsan karını da alır gidersin. Beni kızlarımla rahatsız edemezsin.
<laughs> Aslanlarım benim. Hadi toparlanın gidiyoruz. Hadi. Ne duruyorsunuz, gelsiniz. Hadi gidiyoruz. Hı. O, o zaman ben yarın gelir sizi alırım. Eda, iki dakika konuşabilir miyiz?
Yarın ara, yarın konuşalım.
Tamam. Yarın arayayım. Yarın konuşalım. Bak, bu senin.
Oğuz sen yatmadın mı hala?
Yok baba, dinlediğin çok güzeldi. Ben de seninle gelip dinlemek istedim.
<laughs>
Merhaba. Üşümüşsünüzdür. Lütfen.
Sağ olun.
Bu akşamki tavrım dolayısıyla özür dilerim. Ben bugünün sizin için ne kadar zor bir gün olduğunu kızlarım anlatınca öğrendim.
Asıl ben özür dilerim bu geceki rezalet için. Kızların da huzurunu kaçırdık.
Yo yo, benim kızlarım sadece şahit olmuşlar. Sizin oğlanların durumu daha fena tabii. Ya yani üstüme vazife değil ama bugün Efe minibüsten inip doğru kahveye gitti.
Biliyorum. Sonra da babasına gitmiş.
İşiniz zor. Babasız büyüyen çocuklar biraz problemli olur.
Bazıları da olmaz. Erkenden büyür, sorumluluk alırlar. Annelerine destek olurlar.
Benim gördüğümü siz de gördünüz mü?
Efe yine gizli gizli sigara içiyor galiba.
Bu yaşta.
Ben bir gidip bakayım.
İsterseniz ben gidip bakayım.
Niye canım, benim çocuğum?
Tamam da şimdi siz biraz sinirlisiniz ya. Aranızda bir tartışma çıkar. Maazallah ev ahşap.
Yani Oğuz Bey, Oğuz Bey.
Ben ne dedim ki şimdi?
Üf, Allah'ım buraya geliyorlar. Bittim ben. Bit, bittim ben, bittim.
Efe!
Durun şuralarda bir lamba olacak. Ha!
Efe! Efe!
Burası, burası, burası.
Efe oğlum aç!
Efe!
Efe!
Aç oğlum aç. Annen sana bir şey yapmayacak, aç.
Ay Oğuz Bey, niye çocuğuma bir şey yapayım?
Doğru yani.
Efe!
Baba ne oluyor?
Ya Efe kendini içeri kilitlemiş.
Ay bunalıma girip kendine bir şey yapmasın bu?
Üf, saçmalama Ceren ya.
Ay Efe aç oğlum Efe!
Bana bak, bana bak. Dikkat et. Elindekini de söndür. Sakın camdan aşağıda atma. Bak sonra ya maazallah ev falan da yakarsın ha.
Efe oğlum aç!
Efendim anne ya, ne oluyor?
Aa!
Aa, sen, sen tavan arasından nasıl çıktın?
Ne tavan arası ya? Ne diyorsun? Ben oraya hiç girmedim ki. Aşağıda uyuyordum. Sizin gürültünüze geldim.
O zaman içerideki kim peki?
Dedemin hayaleti olmasın. Ay.
Ben hırsız varsa çakımı alıp geleyim.
Oğlum dur.
Sakin olun, tamam sakin olun. Şuradan çekilin şöyle kenara. Çekilin, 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 çekilin.
Beceriksiz adam.
Bir daha.
Kimse yok burada.
İşte şimdi resmen bittim abicim.